Buyurun Sayın Yılmaz. Buyurunuz.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Adana ilimizdeki çiftçilerimizin sorunlarını dile getirmek için gündem dışı söz olmuş bulunuyorum. Yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. 1,5 aydır yolsuzluk, rüşvet, hırsızlık, paralel devleti konuşuyoruz. AKP hükümeti olarak bütün mesainizi yolsuzlukların üstünü örtmekle, savcı ve polislerin yerlerini değiştirerek bu süreçten kurtulmaya çalışmakla uğraşırken toplumun işçisi, memuru, emeklisi, çiftçisi, dolayısıyla toplumun tüm kesimleri gün geçtikçe sıkıntılar artmakta, hayatın yükü daha da ağır bir şekilde üzerlerine gelmektedir. AKP hükümetleri dönemi Türk çiftçisi için tarihinin en zor dönemidir. 11 yıllık AKP iktidarı döneminde tarımın temel girdileri olan gübre, ilaç, tohum ve mazotun çok pahalı olması ve buna karşılık ürünlerinin yeterince para etmemesi neticesinde çiftçilerimiz topraklarını ekememez duruma gelmiştir. Gübrenin, mazotun, tohumun fiyatı son 11 yılda %500 artarken ne yazık ki ürünleri özellikle Adana'da, Çukurova'da buğdayın, mısırın, pamuğun ve narenciyenin fiyatları yerlerinde saymıştır. Yine yanlış politikalarınızla Çukurova'da çiftçimiz buğday hasat ederken buğday, mısır hasat ederken mısır, karpuz hasat ederken karpuz ithal edilmekte ve çiftçi perişan, tarım yok edilmektedir. Türkiye'de baklagil üretiminin merkezi olan Adana'da bile artık Çin menşeili baklagil satışı yapılmaktadır. Adana çiftçisinin büyük çoğunluğu alınan kredileri ödeyemeyecek durumdadır. Ne yazık ki Adana'da çiftçimizin tarlaları Ziraat Bankası'na ipoteklidir. Yine Ziraat Bankası'na ipotekli olan tarlaların dışında kalan gayrimenkulleri de özel bankalar ipoteklidir. Zira çiftçilerimiz ödeme güçlüğü içerisindedir. Borcu borçla kapatmaya çalışmakta ama bu işin içerisinden kalkamamaktadır. Geçen hafta bölgede çiftçilerimizi gezerken şunu söylüyorlar. Çukurova'da bu kadar verimli toprakların olduğu, mümbit toprakların olduğu yerde ilk defa tefecilerin eline düştük. Artık tarlalarımız bizim değil, özel bankaların ve Ziraat Bankası'nındır. Bunu bir an önce düzeltmek gerekiyor. Şimdi değerli milletvekilleri, hepiniz biliyorsunuz ki popülist politikalarla hayvancılıkta sıfır faizle kredi vereceğiz dediniz. Bunu da kamuoyuna bir lütuf gibi duyurdunuz. Sizin sözünüze güvenen o Adana'daki Aladağ'da, Pozantı'da, Karisal'da, Saimbeyli'de, Feke'de, Adana'nın merkezindeki çiftçilerimiz size güvenip sıfır faizinize inanıp kredi aldılar. Ama sonuçta ne oldu biliyor musunuz? Büyükbaş hayvanı 6.000-6.500 liraya almalarına karşılık bugün 2.000 liraya, 2.500 liraya satamıyor. Şimdi ben size soruyorum. Bu nasıl sıfır faizdir? Hesapladığınız zaman %300'e gelen bir faizle karşı karşıya bu insanlarımız.
Türkiye'de hayvancılığı bitirme noktasına geldiniz. Kaba ve karma yem yetersizliği, çayırların, meraların verimsizliği ve giderek azalması gibi temel sorunları çözmeden popülist politikalarla yaklaştığınızda Türkiye'de hayvancılığı kalkındırmanız, geliştirmeniz mümkün değildir. Sonuç itibariyle Adana'da çiftçilerimiz, hayvancılarımız ellerindeki gayrimenkulleri bile bu sizden aldıkları kredileri ödemekle çıkarmak zorunda kaldılar. Ama buna rağmen ödeyemediler ve şu anda bir kredinin içerisinde boğulma noktasındadır. Bu kadar sıkıntıları yaşayan Adana çiftçimiz son yılların en büyük kuraklığıyla karşı karşıyadır. Buğday ekildikten sonra yağmur yağmadığı için tohumları çimlenmedi. Çiftçilerimizin tarlaları arasında büyük oranda sulama yapmamaları nedeniyle buğday rekoltesinde düşük, düşük kaldı ve zarar ve ziyanın çok büyük miktarlara ulaştığını belirtmek istiyorum. Kuraklık sadece buğdayı değil, narenciye ile birlikte kış sebze ve meyve üreticilerine de ciddi zararlar verdiği ortadadır. Ama Çukurova gibi dünyanın en önemli verimli topraklarında sulama politikalarınız bile iflas etmiştir. 527 bin hektar sulanabilir arazimizin ne yazık ki hala 217 bin hektarlık bir alanında sulama yapılmaktadır. Şu anda çiftçimiz mısır ekti, taf su ile tarlasını sulamak istiyor. Fakat su verilmiyor. Devlet su işlerine gidiyorlar, valiliğe yönlendiriliyor. Valiliğe gidiliyor, devlet su işlerine yönlendiriliyor. Çiftçimiz bu sulama işini yapamazsa gerçekten hem ürünlerinde hem verimlerinde ciddi sıkıntılarla karşılaşacaktır. Buradan sesleniyorum. Ey Adana valisi, vatandaşa kavat demekle, başka işlerle uğraşacağına, milletvekilleriyle uğraşacağına şu il görev yaptığın Adana ilinde şu çiftçimizin sorunlarıyla bir uğraşmayı dene. Buradan hükümete sesleniyorum. Adanalı bakan da var. Adana'nın bu sıkıntılı
Teşekkür ederim Sayın Yılmaz.